Belen Belediye Başkanı Adnan Vurucu'nun oğlu Kubilay Vurucu, Sema Çakır ile dünya evine girdi. Düğünde genç çiftin nikahını damadın belediye başkanı olan babası kıydı. İsos Otel'de yapılan ve çok sayıda davetlinin katıldığı Kubilay Vurucu ve Sema Vurucu çiftinin nikah şahitliklerini AK Parti Hatay Milletvekilleri Orhan Karasayar ve Hacı Bayram Türkoğlu, İskenderun Belediye Başkanı Seyfi Dingil, Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci, Belen Kaymakamı Abdülaziz Aydın yaptı.
Büyük bir heyecan. Peki hayatımda en büyük yaşadığım bir heyecan. Şu
Seni seviyoruz.
Evet. Evet.
Rahat davran. İstediğin gibi ağla.
Oğlum damat bey, geldim Sema Hanım. Bunların bu nikahını kıymadan önce kendilerine ömür boyu mutluluklar diliyorum. Bir yastıkta kocasınlar. Hayırlı ve uğurlu olsun dileyerek nikahımıza başlıyoruz. Evet. Oğlum diyeceğim. Damat bey, adınız soyadınız. Kubilay Vurucu. Gelin hanım, adınız soyadınız.
Sema Çakır.
Şahitlerimiz Sayın Kaymakamımız Abdülaziz Aydın Bey, Sayın Vekilimiz Orhan Karasay Bey, Sayın Vekilimiz Hacı Bayram Türkoğlu, Sayın Belediye Başkanımız İsmail Kimyacı ve Belediye Başkanımız Seyfi Dingil. Hepiniz hoş geldiniz. Evet gençler, evlenmek üzere belediyemize müracaatta bulundunuz. Yapılan tetkikler neticesinde evlenmenize hiçbir mahsur bulunmamaktadır. Bir kez de benim şahitlerim ve buradaki değerli konukların huzurlarında hiçbir etki altında kalmadan, evet,
Çiftin nikahını ise damadın babası Belen Belediye Başkanı Adnan Vurucu kıydı.
bir ömür, evet, evet, hiçbir etki altında kalmadan kendi hür iradenle Adnan oğlu Kubilay Han Vurucu'dan evlenmek istiyor musunuz gelin hanım?
Evet.
Şahitlerimizle soralım, şahitlik ediyorlar mı?
Şahitlik ediyoruz. İki ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Evet, ediyorum.
Şahit oldum, Allah mesut etsin.
Şahitlik ettim. Allah hayırlı, mutlu mesut etsin inşallah.
Şahit oldum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben de Medeni Kanun'un bana verdiği yetkiye dayanarak, dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Buyurun imzalarımızı atalım. Şükürler olsun. Bu nikahı kıymayı da bana nasip etti. Hepinizin huzuruna da. Evet, çok büyük bir heyecan ya, konuşamıyorum. Seçim meydanlarından daha zor bir heyecan. Ben bu
Bir ömür boyu mutluluğa evet diyen genç çiftlere salondaki davetliler uzun süre alkışları ile eşlik ettiler. Kubilay ve Sema çiftine mutluluklar dileyen nikah şahidi Hatay Milletvekili Orhan Karasayar, Adnan Başkan bugün çok heyecanlı. Heyecandan konuşamadığını gördük. Tabii ki bu büyük bir mutluluğun heyecanı. Allah her anne ve babaya aynı mutluluğu nasip etsin açıklamasında bulundu.
Tabii çok nikahlara şahitlik ediyoruz. Fakat bugün farklı bir nikaha şahitlik ettik. Adnan kardeşimiz boğazı tıkandı. Kelimeler adeta düğümlendi boğazında. Tabii ki bu güzel bir heyecan. Öncelikle Allah bu güzel heyecanı sizlere de kendi çocuklarınıza yaşatsın. Gençlerimize de yaşatsın. Ben gençlerimize bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Karasayar'ın ardından çiftin evlilik cüzdanını Milletvekili Hacı Bayram Türkoğlu, gelin Sema Çakır'a verdi. Türkoğlu, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın üç çocuk söylemini hepimiz biliyoruz. Ancak bizler üç de yetmez beş çocuk istiyoruz dedi.
Evet, şimdi ben bir soru soracağım. Bu elimde bana aile cüzdanını emanet ettiler. Ben de bu emaneti kime vereyim? Kızımıza verelim diyenler şöyle bir alkışlarını yükseltsinler. Peki oğlumuza versin diyenler? Peki, ben anladım ki siz söz birliği yapmışsınız. Her zaman evin, ailenin kurucusu evin dişi kuşudur derler. Dolayısıyla bu kızımız o çeyiz sandığının en nadide köşesinde ve gönlünde, yüreğinde bu cüzdanı sırasında, zamanında lazım olduğunda almak, kullanmak üzere en güzel yerde saklayacaktır diyorum. Ben emaneti teslim ediyorum. Hepinize tekrar saygılar, sevgiler diliyorum, mutluluklar diliyorum.
Bizler de sekizinci gün haber olarak genç çiftlere bir ömür boyu mutluluklar dileriz.